Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel oyuncumuz Neslihan Atagül'den en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Neslihan Atagül, Fatih, Harbiye, Kara Sevda gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Neslihan Atagül'ün en güzel ve en sempatik fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.